Etmiş olacağız. Nihat abi, bu hafta yine müthişti gündem. Türk Silahlı Kuvvetleri e, günaydın der gibi. Yıllar sonra e, Balyoz ve Ergenekon'la ilgili bir suç duyurusunda bulundu. Yine paralel devlet iddialarıyla ilgili hükümetin bir suç duyurusu vardı ama bu, bu konularda görevsizlik kararı vesaireler alındı. B D P'li milletvekilleri hiç beklenmezken e, önce iki tanesi, daha sonra üç tanesi gece yarısı tahliyeleri var. E, bir tek tutuklu milletvekili kaldı, Engin Alan. Engin Alan'ın durumu e, Yargıtay'da on sekiz yıl onanmasına rağmen çeşitli boşluklar da var ama Engin Alan en azından e, bireysel başvurusunu yapmadığını da ilan etmişti. Bir de e, kumpas, hala kumpası kimin yaptığı ortaya çıkmış değil. Kumpasla ilgili suç duyuruları var ama kumpasın kimlerin yaptığıyla ilgili de henüz e, bir ize rastlanmış değil. Ne diyorsunuz?
E tabii şimdi bu <clears throat> benim en çok dikkatimi çeken bir paralel devleti kullanıyor yandaş ve liberaller. Paralel devlet demeye çalışıyorlar. Bir de gizli devlet diyorlar. Oysa biz bunu biliyoruz yani bu çok meşhur bildiğimiz derin devlet. Niye derin devlet demiyorlar da paralel devlet ve gizli devlet diyorlar? Bu şimdi burada bir karışıklık var. Bu
Ama derin devleti Ergenekon'a yamamaya kalkıştılar ya.
e, ama oradan herhangi bir belge falan da çıkmadı ama yani derin devlet.
Evet.
Şimdi bir devletin içinde kırk yıl gizlice çalışmış, gizlice yuvalanmış, gizlice devletin en hassas kılcal damarlarında e, bir şey gibi oluşmuş yani diyelim kurtçuklar gibi oluşmuş ve devlete sızmış yani.
Evet.
Yargıtay, askeri yargıtaya kadar ya da en yüksek S Y K'ya kadar her tarafa sızmış bir güç.
Evet.
Bu güç bir günde sızmıyor. Bu güç kırk yılda sızıyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi Ali Bayramoğlu Bey böyle böyle bozuk, tuhaf yazılar falan yazar. Ee, ve geçen bir yazı yazdı. Yazıda şöyle bir cümle kullanıyor. İlk defa anlay- milletin anlayacağı bir cümle. Makara sarı bağlamaya başladı dedi. Şey pardon, makara geri bağladı dedi. Sarmaya, sarmaya başladı.
Geri sarmaya başladı. Evet.
Ben dedim anca geldiniz. Makaram sarı bağlara anca geldiniz. E şimdi bu bunları bir derin devlettir. Yani bunun şakası yoktur. Bu eğer overlapçı, hani overlapçı geldi hanım var ya.
Evet.
Bak derin devletin kapısına kadar overlapçı geldi.
Birlikte açarlar.
Şimdi kapıyı tabii şimdi kapıyı çalacaksınız, içine gireceksiniz.
Evet.
Çünkü derin devlet kapıya kadar geldi. Geri mi sağlıyor? Muammer Aksoylara kadar, Uğur Mumculara kadar, Hrantlara kadar ve Doğu Perinçekleri, İlker Başbuğları iki yüz yıl cezayla acımasızca içeri atan yapıya kadar. Bu çok açıktır. Bunu hiç tartışmamız da gerekmez.